Bize paylaşmıyor. Sayfama şey.
Evet, yavruların babası şurada ikisi. Ha? Doğru değil mi? Bu hangisiydi? Karlos. Toni. Toni. Yavruların babası bu. Gel. Toni. Bu da diğer babası. Bu ikisi kardeş zaten. İkizler, dişiyle eşleşen. Bu da diğeri. Hah, bunlar da yavrular. Gel. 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 Yavaş dur oğlum, dur. Gel. Al. Bunlar da yavrular. Değil mi İbrahim? Ha, bunlar yavru.
Evet abi.
Bunları nereye? Oraya mı alacağız şimdi yemek için?
Yok, yani orta.
Tamam. Geç. Şöyle geç. Gel. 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 Al. Al. Pis, pis. Gel. Al. Maşallah. Duruşa bak. Domuz vurdu ona da. Yavrular dışarı çıkar İbrahim, getir. Dışarı bir getir. Dışarı dışarı. Tamam, büyükleri de ver. Onu da dışarı çıkar. Ufakları. Sen niye burada koydun? Heh, ufaklar bunlar.
Burada değil mi? Çek şu.
Heh, pişt. Çek. Simit kuyruk ha maşallah. Ya bu Karlos babası. Anneleri nerede? Bu Toni. Ha? Ah ah ah. Sürüye mi gitmiş? Davara mı gitti annesi? Tamam. Heh, ah. Güzel ama bu sefer yavrular maşallah iyi. Bir parazit hapı alayım, parazit at. Kaç günlük oldu bunlar?
Herhalde 35 falan.
35 günlük. Hah, gel. Al al. Geç gel.
Duruşlara bak maşallah. Şu görüyor musun? Aynı çekmiş Karlos'a. Çok güzel duruyor.
Yok, hepsi simit kuyruk zaten.
Hepsi simit kuyruk.
Dişi bu.
Hangisi dişi?
Ha bu dişi.
Bir tane mi var dişi şu an?
İki tane dişi var.
İki dişi, dört erkek.
İki siyah çalan var ya, dişi o aradaki de dişidir.
Hmm.
Küçük değil.
Şu.
Yok küçük değil, tas şey var ya.
Şu. O mu?
Bu bir de bu dişi.
Ha, o lan o.
Hı hı.
İyi. Maşallah. Sen kendini ayıracaksın mı burada?
Hı.
Hı?
Bu ikisi.
Şu ikisi.
Hı hı.
Dişi erkek.
Aynen.
Tamam. Tamam diyecektim ama. Elini alacaksın mı? Ses.
Bu da çok iyi ama.
İyi iyi, hepsi iyi.
Bu erkek de çok iyi. Hepsi şey.
Şu an 6 var değil mi?
Hı hı.
2, 4, 6.